Az önce bir video paylaştım. Bisiklet üzerindeydim. Sesim iyi çıkmadı galiba. Kendim izledim videoyu sonradan. Aile birleşim hakkında biraz bilgi vermiştim. Yani anlattığım gibi buraya gelecekler tavsiyem şimdiden, eğer Danimarka'ya gelecekseniz, aile birleşimi başvuru yapacaksanız Danimarka'da hiç uğraşmayın. Gerçekten Danimarka kuralları çok çok zor. 7 tane kuralı var. Bunun 4'ünü karşılamak zorundasınız. 4'ünü ya da 5'ini galiba karşılamak zorundasınız. Üniversite bitirmeniz olmanız lazım ikinizden biri. Dil bilmeniz lazım, en az orta derece İngilizce. Bir de bankada 100.000 kron teminat istiyor sizden. Hani bank garanti diyorlar burada. Dediğim gibi bank garanti istiyorlar sizden. Başka ne vardı? Eviniz olması lazım. Kişi başı en az 20 metrekare. Başka ne vardı? Ya şu an aklıma gelenler bunlardır. Ben gene evraklar var bende evde. Gene bir sorunuz olursa, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa gene söylerseniz ben evde açar evraklarıma bakarım gene. Yani size tavsiyem Danimarka üzerinden başvuru yapmayın gerçekten. Çünkü hem zamanınızı alıyor, başvuru bile yapsanız, sadece başvuru yaptığınız zaman 8000 kron civarı para ödüyorsunuz. 8000 kron şu an 8000 TL sadece başvuru yaptığınız zaman. İkincisi, başvuru yaptıktan sonra sizin ortalama 10 ay bekleme süreniz var. Yani diyor ki 10 ay diyor zamanım var diyor. 10 ay içinde size bilgi vereceğim. Ama ortalama ben 6,5 ay falan bekledim. Evet, yani cevap gelmesinde, ama cevap red geldi. Yani o kadar süre. 6,5'tan ay aşağıdan cevap gelmiyor size. Ben red yedim zaten burada bir kere. Sonra Türkiye'ye geri gittim. Geri geldim. İş üzerinden gene başvuru yaptım. İş buldum, kontrat yaptım. İş üzerinden buldum, kontrat yaptım. Başvuru yaptım. O da 3 ay sürüyordu. 3 aya geçti. Gene bana red geldi. Şimdi iş üzerinden gelmeye çalışanlara dikkat etsinler. Yani kolay kolay vermiyorlar. Yani size söyleyeyim ben buradan. İhtiyaç olan, yani işçi alıyorlar. Nasıl diyeyim size? Doktor alırlar. Avukatmış. Yani öyle alıyorlar. Yani bizim gibi böyle pasif işçi almıyorlar. Yani diyeyim ben size. İkincisi, ya Almanya üzerinden başvuru yapacaksanız Almanya üzerinden yapın ya da İsveç üzerinden yapın. Ama Almanya daha iyi. Yani bana göre daha iyi. Çünkü ben orada başvuru yaptım. Ben 2 ayda oturum aldım. Başvuru yaptım. 2 ayda ben oturum aldım Almanya'da. Ve şimdi geri döndüm Danimarka'ya zaten. Yani orada daha kolay. Orada sizden fazla bir evrak falan istemiyorlar. Sadece evli olduğunuza dahil. Bir de adresiniz olması lazım. Adres derken yani orada bir tane eviniz olması lazım. Evinizi tutuyorsunuz zaten. Orada adresiniz orada olduktan sonra başvuru yapıyorsunuz oturuma. Size sadece randevu tarihi veriyorlar. Uzun da olabilir, 2 ay da olabilir, 3 ay da olabilir ama orada kesin veriyorlar yani. Orada bir de başvuru ücreti para vermiyorsunuz yani. Burada 8000 kron veriyorsunuz Danimarka'da ama orada bir para falan vermiyorsunuz. Başvuru yapıyorsunuz. Size randevu tarihi veriyorlar. Şu tarihte gelin diyorlar. İşte sizden bir 5-6 tane evrak istiyorlar. Onları hazırlıyorsunuz. Randevu tarihinde gidiyorsunuz. 10 dakika içinde size oturum veriyorlar yani. Öyle diyeyim ben size. Hani buraya gelmeden önce hani eşiniz olur. Buradaki işlemleri halletsin. Sonra siz kendiniz Türkiye'den gelin. Yani evinizi ayarlayın. Almanya'da da İsveç'te taşımana yakın buraya gelirsiniz yani. Yani diyeceğim budur yani. Buraya gelip de perişan olmayın gerçekten. Çok çok zor. Yani Türkiye gibi değil. Burada düşsen size kimse bakmaz yani. Yani diyeceğim budur yani. Gerçekten çok zor. Önemli olan maddi. Yani paranız varsa her şey olur. Paranız yoksa yani çok zor. Avrupa yani sizin oradan düşündüğünüz gibi değil yani. Davulun sesi uzaktan hoş gelir derler ya. Gerçekten doğru öyle yani. Ya ben oraya gider, ben ev bulurum. İşte kolaydır. İşte ben bunu yaparım. Sizin düşündüğünüz gibi gerçekten değil. Ben buraya geldiğim zaman bana hiç kimse yardım etmedi. Kimse bana yol göstermedi. Yani her şeyi ben kendim bildim, yaşadım. Tecrübe kazandım. Ben de size buradan aktarmaya çalışıyorum. Ya diyeceklerim bu kadar şu an. Ya başka şu an aklıma bir şey gelmiyor. Yani gerçekten çok zor. Öyle diyeyim ben size, çok çok zor. Allah sabır versin. Çok zor bir süreç. Hala ben sürecin içindeyim. Ben Almanya'da oturumu aldım. Mart ayında. Mart'ın 4'ü. Mayıs'ta ben geri taşındım Danimarka'ya. Danimarka benden başvuru yaptığım zaman bana Almanya'da yaşadığına dahil kanıt istiyor benden. Yani Almanya'da yaşadığıma daha kanıt. Ya çok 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 şeyler istiyorlar gerçekten. Orası da burası da yani çok zor bir süreç. Elimizden geldiği kadar bilgi vermeye çalışacağız size. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz bana. Abone de olabilirsiniz. İsterseniz de ararsınız beni, Beni arayabilirsiniz. Numaramı da veririm size. Sıkıntı değil. Ya da Facebook adresimi veririm size. Sıkıntı değil. Size yardımcı olmaya çalışacağız. Zaten ben şu an geldim. Mayıs'tan birinde geldim ben buraya. Mayıs'ın 13'ünde ben başvuru yaptım. Şu an ortalama kaç ay oldu? 3 ayı geçti benim başvuru yapalı Danimarka'da. Ama bu pandemi sürecinden dolayı cevap gelmedi. Normalde bekleme süresi 3 ay. Benim şu an 3 ay 5 gün falan oldu galiba başvuru yapalı. Pandemi sürecinden dolayı. İnşallah en yakın zamanda bize de bir güzel cevap gelir. Bekliyoruz. Cevap geldiği zaman da size paylaşırım inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir sorun olursa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Size biraz manzarayı da göstereyim. Burası zaten hep doğa, yeşillik. Gelirseniz görürsünüz zaten. Sürekli zaten bisikletle geziyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.